Merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Annemin Elleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere elimde gördüğünüz ayı Bobby'yi nasıl ördüğümü anlatacağım. Ayı Bobby'nin boyu kulaklarıyla birlikte yirmi üç santim. Bu tatlı ayıcığımızı örmek için gerekli olan malzemeler nelermiş? Şimdi onları bir görelim. Evet arkadaşlar, ayı Bobby'yi örmek için gerekli olan bütün malzemeleri hazırladım. Şimdi sizlerle birlikte bir göz atalım. Ben ayıcığımızı örmek için Alize Cotton Golden Plus serisini kullandım. Bu yüzde elli beş pamuk, yüzde kırk beş akrilik içeren bir ip. Özellikle oyuncaklarda pamuk oranının yüksek olmasına dikkat edelim. Böyle bir ipi örmek için de üç buçuk milimetrelik tülüp tığ, burnunu işlemek için çok az siyah ip, gözler için on milimetrelik bir çift göz, makas, yardımcı iğneler ve içerisini doldurmak için de boncuk elyafa ihtiyacımız var. Malzemelerimizin tamamı bu kadar. Ben hazırım. Siz de hazırsanız vakit kaybetmeden şu tatlı bobişi örmeye geçebiliriz. Hadi bakalım. Evet, ipimizi aldım. Şimdi örmeye kafasıyla başlıyoruz. Önce sihirli halka yapacağız. Sihirli halkayı nasıl yaptığımı ayrı bir videoda anlatmıştım. Oradan da izleyebilirsiniz ama burada da yavaş göstereceğim. Bakın bir zincir çektim. İki ipim yukarıda. Altından tığımı geçirerek içerisine altı sık iğne dolduracağım. Bu iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın en son yaptığım sık iğnenin içerisine işaret ipimi takıyorum ve içinden şöyle geçirdim. Başladığım yeri kaybetmek istemiyorum. Bakın burada da bir boşluk var. Bunu nasıl yapacağız? Buradaki küçük ipi çekiyoruz. Çekelim. Hop, biraz daha sıkıştıralım. Bakın. Böylece ikinci sıramıza da geçmiş oluyoruz. Şöyle çevirdim. İkinci sıramıza nasıl geçeceğiz? Hemen şöyle iğneyle göstermek istiyorum. Bakın ikinci sıramız burada başlayacak. İlk yaptığımız sık iğnenin üzerine batacağız. Ve bütün ilmeklerin içerisine çift batıyoruz. Altı olan sık iğne sayımızı on ikiye çıkartacağız. Şimdi bir aynı yere battım. Ve aynı yere ikinci defa batıyorum. Bir sonraki sık iğneye geçtim. Bir, aynı yere tekrar iki. Bir sonraki sık iğnenin içerisine bir, iki, bir, iki.
Bir aynı yere iki ve son ilmeğimin içerisine de çift batıyorum. Böylece ikinci sıramı da bitirmiş oldum. Altı olan sık iğne sayımızı da on ikiye çıkardık. Hemen işaretimizi bir üst sıraya alalım. Şu arkadaki ipi de keseceğiz. Şöyle biraz daha sıkıştıralım. Şimdi üçüncü sıramıza başlayalım. Üçüncü sıramızda bir tek örüp bir sonraki ilmeğin içerisine çift batıyoruz. Sıramızın sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğiz. on iki olan sık iğne sayımızı on sekize çıkartacağız. Bakın bunu ben tek ördüm. Bunu çift örüyorum. Yani aynı yere iki kez battım. Tek örüyorum. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Aynı yere iki kez batıyorum. Bir tek ve bir çift. Böylece üçüncü sıramızın da sonuna geldik. Dördüncü sıramıza başlamadan önce ilk üç sırayı çok yavaş gösterdim. Olayın mantığını anlamanızı istedim. Bir tek bir çift, bir sık iğnenin üzerine tek batıyoruz. Bir sonraki sık iğneye çift batıyoruz. Şimdi dördüncü sıramızdan başlayarak yedinci sıramıza kadar sizler ayrı ben ayrı öreceğim. Onu nasıl yapacağız? Kenara da yazacağım. Artık sizler bunu çok iyi öğrendiniz. Bir tek bir çift yapmıştık ya üçüncü sırada. Şimdi dördüncü sıramızda iki tek bir çift. Beşinci sıramızda üç tek bir çift. Altıncı sıramızda dört tek bir çift. Yedinci sıramızda beş tek bir çift yaparak tekrar sekizinci sıramızda sizlerle birlikte örmeye başlayacağız. Hadi bakalım, ben şöyle dördüncü sıradan bir iki tane göstereyim. iki tek bir çift. Şimdi hızımızı artıralım. Yedinci sıramın sonuna geliyorum. beş tek bir çift yapacağım. iki üç dört beş tek ördüm.
Bir sonraki ilmeğin içerisine çift batıyorum. Ve böylece yedinci sıramı da bitirdim. Ve işaretimi yukarıya alıyorum. Ve toplamda kırk iki sık iğnemiz oldu. Şimdi sekizinci sıramızda on üç tek örüp bir sonraki ilmeğin içerisine çift batacağım. Yani on üç tek bir çift yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tek ördüm. Şimdi çift örüyorum. Tekrar on üç tek bir çift yapacağım. on üç tek ördüm. Bu ikinci çift sık iğnem. Şimdi tekrar on üç tek örüyorum. bir, iki, on bir, on iki, on üç tek ördüm ve son çift örüyorum. sekizinci sıramızda böylece bitirdik. Toplamda üç defa artırma yaptık. kırk iki olan sık iğne sayımızı kırk beşe çıkardık. dokuzuncu sıramız dahil, on dördüncü sıramız dahil toplamda altı sıra artırma veya eksiltme yapmadan her ilmeğin içerisine tek seferde batarak altı sıra düz öreceğiz. Böyle uzun sıralarda mutlaka sayma ipi koyuyorum. O yüzden şöyle bir beş altı tane sık iğne öreceğim. Farklı bir işaret koyuyorum buraya. Tekrar tekrar saymak istemediğim için bu bizim saymamızı kolaylaştıracak. Şimdi altı sıra düz örelim. on beşinci sırada tekrar birlikte öreceğiz. on dördüncü sıramı da ördüm. on beşinci sırama geldim. Toplamda altı sıra düz örecektik. İşaretimden bir sayalım şöyle. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu işaret ipine ihtiyacımız kalmadı. Onu alıyorum. Şimdi on beşinci sıramızda artık kesmelere başlıyoruz. En son yaptığımız on üç tek örüp bir artırmıştık. Şimdi ise on üç tek örüp bir keseceğiz. Bakın iki ördüm.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç tek ördüm. Yaptığım sık iğnelerin ön loblarından alarak kesiyorum. Bakın birini aldım. Bir sonraki sık iğnemin de önden loblarını alıyorum. İkisini aynı anda çekiyorum. Böylece iki ilmeğimi kestim. Şimdi tekrar on üç tek örüp yine bir kesme işlemi yapacağız. Evet, on üç ördüm. Şimdi tekrar aynısını yapıyorum. İkisini aynı anda çekip ilmeklerimi kestim. Son on üç tek örüp bir kesme işlemi yapacağım. iki, dört, on üç ördüm. Son ilmeklerimi de kesiyorum. on beşinci sıramı bitirdim. kırk beş olan ilmek sayımı da kırk ikiye düşürmüş oldum. Hemen işaretimi alıyorum. Şimdi beş tek örüp bir sonraki ilmekleri keseceğiz. beş tek bir kes, beş tek bir kes, sürekli işaretimin olduğu yere kadar devam edeceğim. kırk iki olan ilmek sayımızı da otuz altıya düşüreceğiz. Sıra başında ilk birlikte yapalım. bir, iki, üç, dört, beş kesiyoruz. Tekrar beş tek örüp bir sonraki ilmekleri keseceğiz. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. on yedinci sıramızda ise iki sık iğne öreceğiz. Bakın ilk başta iki sık iğne örüyorum. bir, iki ördüm. Bir sonraki ilmekleri kesiyorum. Bunu sadece sıra başında yapıyorum. Daha sonra dört tek örüp bir kesme işlemiyle sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Bunun sebebi kesmelerin yerlerini kaydırıyorum ki boyun altında kestiğimiz yerler çok belli olmasın diye. Şimdi devam ediyorum. Bakın iki tek ördüm, bir kestim. Şimdi dört tek örüyorum. iki, üç, dört tek ördüm. Sonraki ilmekleri kesiyorum. Tekrar dört tek örüp bir sonraki ilmekleri keseceğim.
dört tek ördüm. Son ilmekleri kesiyorum ve daha sonra iki tek örüyorum. iki bu başta örmüştük, iki bu başta, yani toplamda burası da dört sık iğne oldu. İşaretimizi yukarıya alıyorum. Bir sonraki sıramıza geçiyoruz. on sekizinci sıramızda üç tek örüp bir, iki, üç tek örüp sonraki ilmekleri kesiyoruz. Ve hiç değiştirmeden üç tek örüp bir kesme işlemi yaparak, yani bütün sıramızda aynı işlemleri yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Toplamda yirmi dört sık iğnemiz olacak. Şimdi tekrar devam ediyoruz. üç tek bir kesme işlemi. on sekizinci sıramı da bitirdim. Toplamda yirmi dört sık iğnem oldu. Şimdi boşluk tam kapanmadan gözleri takmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Bakın burada ipimiz sağ tarafta. Ördüğümüz ip. Şöyle tutuyorum elimle. Burası bize bakacak. Tepeden aşağıya kadar on bir sık iğne sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir saydım. on birinci sık iğnemizin tam bittiği yere gözümüz için şöyle bir işaret koydum. Hemen oraya ilk gözümüzü takıyorum. Arkasının vidasını henüz takmadım. Önce bir arasında ayarlayalım. Bakın buradan başlıyoruz. Gözün bittiği yerdeki sık iğneden başlıyorum. Şöyle net görmenizi istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş saydık. Altıncının içerisine batıyoruz. Şöyle biraz da açalım. Net görmeniz için. Ve buraya da diğer gözümüzü takıyoruz. İçerisini çevirip arka vidalarını da takalım. Bunların oturduğundan emin olalım ki çıkıp çocuklarımıza zarar vermesin. Düz bir şekilde tutup ittiriyoruz.
Evet, bu kadar. Şimdi bir sıra daha örelim. İçerisine elyaf dolduracağız. on dokuzuncu sıramızda sıra başında bir sık iğne örelim. Yine e, kesmelerimizi kaydıracağız. Bir kesiyoruz. Daha sonra iki tek örüp bir kesme işlemi yapacağız. İki tek örüp bir kesme işlemi yapıyoruz. Ve iki tek bir kesme işlemini şöyle açıp göstereyim. İşaretimizin olduğu yere kadar örüyoruz. Daha sonra bir tek sık iğne daha yapacağız. Şimdi sıra sonuna kadar bir örelim. İki tek bir kesme işlemlerimizi. Evet, şimdi iki tek son ilmeklerimi de kesiyorum. Ve burada son bir sık iğnem kaldı. Bir de diğer başta bir sık iğnem. Yani burası da aslında toplamda iki sık iğne olmuş oldu. İşaretimi yukarı alıyorum. Ve şimdi içerisine biraz elyaf dolduralım. yirminci sıramızda da tekrar birlikte örelim. Bakın çok küçüldü. Elyaf dolduralım birlikte. Evet, içini elyaf ile doldurduk ve yirminci sıramıza geldik. Bu bizim kafada öreceğimiz son sıramız. Bu sırada dört tek yapıp bir kesme işlemi yapacağız ve bunu üç defa tekrarlayacağız. Toplamda on beş sık iğnemiz kalacak. Şöyle dört tek örüyoruz. üç. Şöyle elimizle elyafa biraz basarak örelim. dört tek ördüm. Bakın önden alıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar baktım yanlışlık olmasın. İlmekleri önden aldım. İkisini aynı anda çekiyorum. Bunu işaretimin olduğu yere kadar öreceğim. iki, üç ve dört. Son kesme işini de yapıyorum.
Evet, böylece de kafayı bitirmiş olduk. Şöyle içinden geçirip ipimi kesiyorum. Çok uzun bırakmadım. Gövde bırak, gövdede bıraktığımız iple dikeriz. Önemli değil. Evet, bu kadar. Şimdi biraz mola verelim. Gördüğünüz gibi kafası bitti. Şimdi ayaklarını örerek devam edelim. Ayağımı örmeye sihirli halkayı yaparak başladım. Sihirli halkamı yaptım. İçerisine altı sık iğne doldurdum. İşaretimi de koyuyorum. İkinci sıraya geçiyoruz. Her ilmeğin içerisine çift batarak altı olan sık iğne sayımı on ikiye çıkartıyorum. İkinci sırayı bitirdik. Üçüncü sıramızda bir tek örüp bir sonraki ilmeği çift öreceğiz. Bir tek ördüm. Bir sonraki ilmeğin içerisine çift batıyorum. Bir tek bir çift yaparak işaretimizin olduğu yere kadar devam edeceğiz. on iki olan sık iğne sayımızı da on sekize çıkartıyoruz. İşaretimi alıyorum. Dördüncü sıramızda artırma veya eksiltme yapmıyoruz. Toplamda on sekiz sık iğnemiz vardı. Bir sıra düz öreceğiz. Her ilmeğin tepesine tek seferde batıyoruz. Beşinci sıramıza başlıyoruz. Burada örgümüze ayak şeklini vereceğiz. Bunun için şöyle iki tek örüyorum. Bir, iki sık iğne tek ördüm. Sonraki sık iğnelerde peş peşe üç defa kesme yapacağım. Bu bir, bu ikinci kesmemiz ve bu üçüncü ilmekleri kesmemiz. Ve daha sonra burada işaretimizin olduğu yere kadar on sık iğne öreceğim. on tek ördüm. İşaretimi alıyorum. Şimdi altıncı sıraya başlayacağız, pardon. iki tek örüyorum. Yine sıra başında iki tek örüyorum. bir, iki tek ördüm. Peş peşe iki defa kesiyorum.
Bir kestim. iki kestim. üç tek örüyoruz. bir, iki, üç tek ördüm. Şimdi arkada da kesiyoruz. bir kestim. iki kestim. iki sık iğne örüyoruz. bir, iki tek ördük. Sıramızın sonuna da geldik. Toplamda on bir sık iğnemiz oldu. Bakın şekli ortaya çıktı. Şimdi yedi ve dokuzuncu sıralarımız dahil artırma veya eksiltme yapmadan üç sıra düz örelim. Bu bizim bacağımız olacak. Toplamda üç sıra ördüm. Şimdi onuncu sıramıza da geldik. onuncu sıramızda bir tek öreceğiz. Bakın ben buraya bir tek ördüm. Bir sonraki ilmeklerde artırma yapıyorum. Bir tek, buraya da çift battım. Bir tek, bir çift. Bu ikinci artırmamız. Bir tek, bir çift, üçüncü artırma, dördüncü artırmamızı yaptık. Bir tek, bir çift yaparak da sıramızın sonuna geldik. En son bir sık iğnemiz kaldı. Oraya da tek batıyoruz. Yani bir tek bir çift yaparak beş defa tekrarladık. En son bir sık iğne yaptık. Böylece sıramızı bitirdik. Toplamda bu sıra sonunda ne kadar? on altı sık iğnemiz oldu. on birinci sıramızda artırma veya eksiltme yapmadan bir sıra düz örelim. İçerisine elyaf doldurup keseceğim. Evet, sıramın sonuna geldim. Tek seferde ilmek kaydırıp burayı tutturuyorum. Burayı kısa keseceğim.
Evet, bu bizim sağ bacağımız oluyor. Ayak ve bacak şeklinde ördük. Gövdede birleştireceğiz. İşaretimi alıyorum. İçerisine daha önce de şöyle bakın gözüküyor. Birazcık elyaf koymuştum. Şimdi biraz daha koyacağım ve sol ayağı örmeye başlayacağım. Şöyle fazla değil. Çok az. Elimle yerleştirdim çünkü bacak boyunu ördüğümde daralma oldu. Ben e, ayakta birazcık yerleştirmiştim. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Şimdi burayı boş bırakıyorum. Ördükçe tekrar tekrar içerisine elyaf doldururuz. Diğer bacağa geçmeden önce şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu bizim daha önce de söylemiştim sağ bacağımız. Sol bacağı ilk beş sıra aynı örüyoruz. Yani hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Burada beş sıra ne yaptıysak aynısını yapıyoruz. Ama diğer bacakta altıncı sırada kesmelerimiz farklı, artırmalarımız farklı oluyor. Şimdi beş sıra örelim. Tekrar birlikteyiz. Evet, diğer ayağımızı ördük. İlk beş sıra aynı. Bakın bir, iki, üç, dört ve beşinci sıramızı da ördük. Bu bizim altıncı sıramız. Şimdi bir tek örüyorum. iki peş peşe keseceğim şimdi. bir kesiyorum. İlmeklerin ön loblarından alıyorum. Bunu biliyorsunuz diye her seferinde hatırlatmıyorum. iki kestik. dört tek örüyorum. bir, iki, üç, dört tek ördüm. Şimdi arkada da kesiyoruz. bir aldık, kestik. iki alıyoruz, kestik. Şimdi iki tek örüyoruz. bir, iki tek ördük ve sıramızın sonuna geldik. Toplamda on bir sık iğnemiz oldu. Bakın diğerinde olduğu gibi şekli de ortaya çıktı. yedi ve dokuzuncu sıralarımız dahil toplamda bu bacakta da üç sıra düz öreceğiz. İçerisine biraz elyaf koyabilirsiniz bu aşamada. Artırma veya eksiltme yapmıyoruz. onuncu sıramıza başlıyoruz.
Bir artırıyoruz sıra başında. onuncu sıramız burası. Bir sık iğne yapıyoruz. Bunu üç defa tekrarlayacağız. Bir başta artırdım. Şimdi bu ikinci artırmam. Tek örüyorum. Bu üçüncü artırmam ve tek örüyorum. Şimdi tekrar bir örüyorum. Bir artırıyorum. Bunu da iki defa yapacağım. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. Ve en son bir sık iğnem kaldı. Onu da örüyorum. Ve böylece sıramı bitirdim. Şimdi bir sıra düz öreceğim. Toplamda on altı sık iğnemiz oldu. Bir tur örelim. Daha sonra iki bacağı birleştireceğim. Sıramın sonuna geldim. Şimdi içerisine birazcık elyaf dolduralım. Şöyle ipimi alıyorum. Evet, buraya işaretimi koyuyorum. Burası önemli. Şimdi bacaklarımız bitti. Gövdeye geçeceğiz.